Evet sayın seyirciler, Brezilya Kasım Kutlu maçı başladı. Başarılar diliyoruz her iki takıma da. Çağlar uzun gönderdi, out. Yusuf, Burak. Bulut'un presi var. Bulut içeriye doğru. İskender uzaklaştırdı. Mert aldı şimdi topu. Bıraktı Yüksel. Yüksel'den Çağlar'a. Çağlar'dan tersi Okan. Bulut tekrardan Okan'a doğru. İyi müdahale var orada. Serbest vuruş, tehlikeli bir kayma orada Burak'tan. Evet, Burak var. Bulut var topun gerisinde. Hakemden işareti bekliyoruz. İşaret verildi. Bulut içeriye doğru. Okan neredeyse vuruyordu orada kafayı. Şimdi Çağlar tekrardan. Çağlar bıraktı. Mert tekrardan Çağlar vurabilir. Çağlar vurmadı. Mustafa önünü iyi kapattı. İskender. Bektaş'a. Bektaş veremedi pası. Şimdi içeriye düşündü. Bakmadan Okan girdi araya. Çağlar. Yüksel. Geçmedi top. Çağlar tekrardan. Okan. Yüksel. Yüksel taşıdı topu. Çağlar. Bulut. Okan. Okan gönderdi. Tekrardan içeriye doğru şimdi Okan aldı topu. Mert. Mert'in pası geçmedi. Bektaş. Yüksel'in arkadan müdahalesi var. Faul. Evet, topun gerisinde Burak var. Yusuf da var. Burak vuracakmış gibi. Burak! Okan'dan çok kritik müdahale orada. Çok sert vurdu Burak topa. Orada Mahsun vurdu. Out. Mustafa kullanacak. Korner vuruşunu gönderdi, bir kafa. İskender dışarıda. Çağlar. Uzun top. Bir kafa Burak. Mükemmel kurtarış orada. Yusuf en sağa verdi Mustafa. Mustafa tekrardan Yusuf'a. Yusuf'un tek pası Yüksel, dikkatli. Yüksel'in pası Bulut. Bulut'tan Okan'a. Okan'ın bir tık önünde kaldı top, alamadı topu Okan. Geriye kadar geldi top. Şimdi uzun top Bektaş'a. Bektaş tekte vurdu. İhsan için kolay bir topu. Serbest vuruş kullanılacak sayın seyirciler. Topun gerisinde Çağlar ve Bulut kaldı. Tehlikeli bir nokta. Bulut. Bulut baraja takılıyor, korner. Evet, Bulut kullanacak korner vuruşunu. Bulut gönderdi. Yusuf. Göğsüyle verdi pası tekrardan Yusuf. Yusuf koşuyor. Yusuf soluna çekti. Yusuf vurdu dışarıda. İyi koştu Yusuf orada. Yüksel.
Yüksel'den Çağlar'a sayın seyirciler. Çağlar'dan tekrardan Yüksel'e. Bu dakikalarda topa hakim olmak isteyen taraf Brezilya. Tekrardan Çağlar. Okan'a iyi pas. Okan. Okan içeriye sert gönderdi. Burak vücuduyla kesti. Şimdi Bulut. Burak. Her iki takımda da Burak var. Yüksel. Burak tekrardan Yüksel. Sıkıştırdı Kasım Kutlu. Riske girmiyor Burak. İhsan'a doğru. İhsan yakaladı top. Out'a çıkmamıştı. Sonrasında çıkıyor korner. Korner vuruşu kullanılacak. Mustafa en terse Bektaş'a. Bektaş ayağının içiyle vurdu orada. Tellerde mücadele Mahsun. Okan. Mahsun'un müdahalesi faul. Evet, Bulut var topun gerisinde. Bulut gönderdi. Yakın mesafe, eli vermedi hakem. Bektaş. Okan şimdi. Burak'ın koşu yolunda Bulut. Burak'a çok iyi pas. Burak içeriye mükemmel pas. Okan! Harika geldi Brezilya. Mükemmel koşu, mükemmel kontra atak. Nasıl paslaşmalar? Mükemmel paslaşmalar. Gol oldu sayın seyirciler. bir sıfır önde Brezilya. bir sıfır öne geçti Brezilya. Çok güzel bir kontra atak örneği izledik. Bektaş. Bektaş iyi kurtardı. Mahsun. Mahsun içeriye Mustafa'ya. Defansın müdahalesi kritik orada. Mustafa koşuyor hala. Mustafa verdi, Bektaş vurdu, out. Evet, Burak var topun gerisinde. Burak korner. Yine tehlikeli bir vuruş geldi Burak'tan. Barajdan döndü. Mustafa kullandı korneri. Bektaş voleye kalktı. Oturmadı top ayağına. İhsan alacak topu aldı. Yine bir serbest vuruş. Bu sefer Brezilya var topun gerisinde. Çağlar kaldı. Çağlar pas verecekmiş gibi yaptı, vurdu ama baraj dikkatli orada. Şimdi Yüksel. Uzun top Bulut. Bulut tellerde. Bulut döndü, sıyrıldı. Bulut bıraktı. Burak. Mükemmel kurtarış, ikinci pozisyon ve gol. Gol oldu sayın seyirciler. iki sıfır oldu durum. Bulut'un golü. Brezilya çok iyi başladı maça. Bulut. Bulut'tan Burak'a. Burak! Süleyman mükemmel kurtardı. Şimdi Yusuf. Yusuf içeriye doğru. Çağlar uzaklaştırdı Bektaş. Mahsun.
Faul sayın seyirciler. Topun gerisinde Bektaş kaldı. Mustafa da vurabilir. İşaret verildi. Bektaş geliyor. Bektaş baraja takıldı. Şimdi Mustafa. En terste Burak boş. İskender tek pas Burak. Burak mükemmel aldı. Burak. Burak vurdu. Çok kritik müdahale orada Okan'dan. Korner. Evet, korner kullanılacak. Korner kullanıldı. Bir kafa dışarıda. Yüksel. İskender vurdu kafayı. Burak şimdi. Çağlar. Mert. Yüksel. Yüksel'den İhsan'a. Şimdi rakip yer alana biraz yerleşti Kasım Kutlu. Bulut. Burak kesti. Top tekrardan Bulut'ta. Okan. Okan karambol tekrardan verdi. Mustafa'ya geldi top. Mustafa sıyrıldı. Mustafa sol ayak, İhsan nasıl kurtardı? Mükemmel şut, mükemmel kurtarış. Yusuf kullandı korneri. Bir kafa Burak dışarıda. Kasım Kutlu tehlikeli ataklar yapmaya başladı bu dakikalarda. Çağlar geriye Yüksel. Uzun top şimdi. İskender uzaklaştırmak istiyor topu. İskender yükseltti topu. Şimdi Yüksel. Güzel pas. Güzel hareket. Mert. Yüksel. Yüksel topu çıkarmadı ayağından. Çağlar iyi açtı oyunu. Mert. Bulut tek pas. Okan. Araya doğru Masum girdi. Kaleciye döndü. Riskli hareketler. Son anda uzaklaştırdılar topu. Çağlar. Çağlar vurdu dışarıda. Burak. Mustafa. Bektaş. Az farklı dışarıda. Müdahale var dedi hakem, korner. Evet, Yusuf kullanacak. Yerden gönderdi. Okan uzaklaştırdı. Şimdi hızlı hücum şansı Mert. Mert iyi sıyrıldı. Bulut'u görmedi. Çağlar. Çağlar Mert'le anlaşamadılar. Oyun devam ediyor. Masum. Masum Yüksel. Mükemmel müdahale. Evet, korner kullanacak. Masum kullanacak korneri. Gönderdi. Out. Okan. Mert. Yüksel. Çağlar.
Ben de.
Bulut. Okan. Okan!
Brezilya düz paslar, basit paslar. üç sıfır oldu durum sayın seyirciler. Tebrik ediyoruz Okan'ın golü. İskender. Burak. Burak'tan ortaya. Çağlar şimdi. Burak. Burak! Arda arda iki gol, dört sıfır oldu. Brezilya farka mı gidiyor? Burak'ın golü. Tebrik ediyoruz. Burak uzun gönderdi. Sürekli Bektaş'a uzun toplar Kasım Kutlu'dan. Çağlar geriye döndü İhsan. Riske girmedi. İskender iyi aldı göğsüyle. Verdi Burak. Burak uzun. Bektaş! İnsanüstü bir gole imza atmak istedi. Olmadı. Out. Burak. Burak'tan orada Mustafa'ya doğru. Çağlar kesti. Pas kötü şimdi Burak. Burak sıyrıldı. Çağlar. Burak. Yusuf. Yusuf tekrardan. Mustafa Bektaş var. ikiye birler Bek. Mustafa ayağından açtı. Net pozisyon olabilirdi. Şimdi Bulut. Son saniyeler ilk yarıda. Mert. Mert içeriye doğru bir karambol. Oyun devam ediyor. Oyunda top Okan. Sıyrılamadı Burak. Burak uzun. Tekrardan Mustafa. En sağ. Çağlar girdi araya. Çağlar bıraktı Bulut. Bulut. Bulut içeri. İyi pas. Okan alamadı orada. İlk yarı bitiyor sayın seyirciler. İlk yarıyı Brezilya dört sıfır önde kapatıyor. Tebrik ediyoruz. Taylan. Yusuf. Kasım Kutlu'da bir oyuncu değişikliği var. Taylan girdi oyuna. Brezilya üç oyuncu değişikliği birden yaptı ikinci yarının başında. Flash transfer Kartal, Berk ve Şahin oyunda. Tellerde mücadele devam ediyor. Out. Mustafa. Yusuf. Biraz geriye. Çağlar, Kartal. Şahin. Berk. Yüksel. Berk. Burak iyi kesti. Taylan şimdi. Taylan dışarıda. Berk. Alamadı Yusuf. Yusuf yüksel kaydı Yusuf İhsan ikinci pozisyon. Çağlar çizgiden çıkardı. Yusuf tekrardan.
Yüksel'de kaldı top. Gole çok yaklaştı Kasım Kutlu. Out'a çıkıyor top. Kale vuruşu kullanıldı uzun. Mustafa alamadı önüne. Yüksel. Çağlar. Geriye döndüler İhsan. Çağlar tekrardan. Burak. Kartal. Kartal Şahin'e. Şahin ayağının dışıyla şık bir vuruş düşündü. Olmadı. Out. Yine kullanıldı kale vuruşu Taylan'a doğru. Taylan aldı göğsüyle. Taylan içeriye doğru Yüksel. Çok başarılı yine defansta. Nerede duracağını çok iyi biliyor. Yüksel döndü İhsan'a. İhsan uzaklaştırdı. Burak şimdi vurdu kapıyı Masum. Masum döndü Burak. Burak kaleye kadar döndü. Süleyman. Kale vuruşu. Mustafa topu aldı. Mustafa vurdu. Az farkla dışarıda top. Evet, serbest vuruş kullanılacak sayın seyirciler. Burak var topun gerisinde. Burak ve gol sayın seyirciler. Burak bunun sinyallerini verdi. Burak attı golü. İlk gol Burak'tan geldi. Kasım Kutlu'da tebrik ediyoruz. Yusuf, Mustafa tek pas. Çağlar. Çok iyi yaptı pas arasını. İyi gelmişti Kasım Kutlu. Çağlar hadi diyor arkadaşlarına. Pası geçmedi Masum. Taylan. Taylan'dan Mustafa'ya. Mustafa Yusuf'u düşündü, bir şut. Masum'dan dışarıda out. Masum tellerde. Döndü yüzünü. Burak. Terse doğru Yusuf'a iyi pas ama Çağlar'dan kritik müdahale. Kartal şimdi. Şahin tek pas. İskender'den kritik müdahale. Kartal vurdu. Mükemmel bir kurtarış. Her iki kaleci de bugün harika kurtarışlar yaptı. Şahin'in müdahalesi faul. Kartal. Kartal soluna çekti Kartal. Güzel bir kurtarış daha. Şimdi Masum. Mustafa. Masum. Mustafa. Çağlar. Yerde Çağlar oyundurdu. Korneri Kartal kullanacak. Yakın kullandılar tekrardan Kartal. En geriye döndü Yüksel. Burak. Masum.
Taylan. İyi çalım düşündü, olmadı. Taylan tekrardan Masum. İskender. Şimdi Yusuf. Mustafa. Çağlar'dan çok iyi müdahale. Yusuf direkt. İkinci gole çok yaklaştı Kasım Kutlu. Burak şimdi. Burak verdi pasını Yusuf. Yusuf dışarıda. Berk. Kartal. Burak. Yüksel. Top yükseldi. Çağlar. Yüksel. Kartal. Kartal sıyrılamadı Burak'tan. Burak çaldı topu. Pası geçmedi. Çağlar tekrardan gönderdi Kartal'a. Kartal mükemmel aldı önüne. Kartal. Kartal bıraktı. Bir şut. Mükemmel kurtarış. Süleyman çok iyi bugün Süleyman. Takımını maçta tutuyor Süleyman. Mustafa'nın ayağı kaydı. İhsan alıyor topu. Kartal var topun gerisinde. Kartal geliyor. Kartal pas. Bir Kartal, bir Mert. Kafamız döndü. Başımız dolaştı. Başımızı döndürdü Brezilya sayın seyirciler. Ben bile beklemiyordum böyle paslaşmalar. Kartal'ın golü. Tebrik ediyoruz. Brezilya gollere devam ediyor. Kartal'ın golü, tebrikler. Yüksel. Yüksel iki kere vurdu kafayı. Berk. Mustafa arkadan Berk'e çarptı. Fol bekledi. Masum. Masum iyi pas. Yusuf. Yusuf. Yakın direğe düşündü dışarıda. Çağlar. Berk. Araya. Çok iyi klas bir pas ama Burak orada mükemmel müdahale yaptı. Masum. İskender. İskender'in pası orada kimse yok. Out. Kartal. Şahin. Dışarıda. Mustafa. Mustafa az farklı dışarıda. Çağlar'dan Şahin'e. İkili mücadele. Yusuf. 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 Çağlar. Yusuf kullanacak şimdi korneri. Yusuf içeriye doğru. İhsan ve gol. Burak attı golü. Defans bomboş bıraktı Burak. Kalabalık ceza sahası ama Burak boştu. Tebrik ediyoruz Kasım Kutlu'nun golü. Yüksel uzun top. Kartal.
Gel buradan, gel gel gel.
Berk.
Yürü git.
Masum.
Bırakma, bırakma sakın, bırakma sakın. Mustafa.
Tekrardan Masum'a, Bektaş'tan. Masum yakaladı. Burak. Bulut.
Gel gel gel.
Almak istiyor topu. Top hala Masum'da. Burak yerden. İhsan elinden sektirdi. Korner. Yusuf kullandı korneri. Bektaş yine vurdu voleyi. Top oyunda. Berk uzaklaştırdı. Taylan şişirdi topu içeriye. Bir karambol ve gol! Defans yine boşluk. Mustafa attı golü sayın seyirciler. Kasım Kutlu farkı eritiyor. Mustafa'nın golü, tebrikler. Evet, ilk yarıdaki kimya yok Brezilya'da sayın seyirciler. Kasım Kutlu'dan arda arda goller geldi. üç oyuncu değişikliğinden sonra boşluklar arttı Brezilya'da. Şimdi geriye doğru Kartal'a. Kartal iyi kurtardı. Kartal vurdu. Süleyman iki hamlede alıyor. Yüksel.
Takımın solu Masum, arkanda adam var Masum.
Taylan. Bektaş. Masum.
Geldi geldi.
Mustafa. O da çok çabaladı bugün Mustafa. Araya doğru mükemmel pas. Çekme var Mustafa'dan net bir şekilde. Evet, serbest vuruş kullanılacak. Mustafa sarı kartı gördü. Kartal pasını verdi. Şahin vurdu dışarıda, out. Şahin aldı topu bir anda. Golcü Şahin sezi aldı, vurdu dışarıda. Evet, Burak var topun gerisinde. Burak yerden baraj zıplamadı. Yusuf duvar pasını vermek istedi. Yüksel'den şimdi uzun top. Masum, Bulut, Kartal direkt. Gole çok yaklaştı Brezilya. Bektaş'tan iyi tek pas. Mustafa alamadı önüne. Taylan bindirdi. Mustafa'dan Burak'a. Oyun devam ediyor sayın seyirciler. Bulut. Gol itirazı var Burak'ın. Yüksel kaybetti. Masum. Masum kurtardı topu. Masum. Masum. Masum verdi. Burak dışarıda. Hakem serbest vuruşu verdi. Bektaş geliyor. Bektaş baraja takıldı. Kartal yükseltti topu. Çağlar vurdu. Taylan vurdu voley İhsan. Korner. Yusuf kullandı korneri. Bektaş. Top oyunda Mustafa direkt. İkinci pozisyon İhsan. Kasım Kutlu gol istiyor. Mustafa vurdu İhsan. İki hamlede kapandı topa. Mükemmel bir maç izliyoruz. Berk. Berk'in pası. Korner.
Kartal kullandı serbest vuruşu. Çağlar uzaklardan dışarıda. Evet, son anlar artık maçta, son dakikalar, sayılı dakikalar. Serbest vuruşu kullanacak Kasım Kutlu. Taylan kaleye korner. Korner kullanıldı. Bir karambol Burak. Çok yakın pozisyon. Kaçtı, altı pastan kaçırdı Burak. Süleyman aldı. Burak, Çağlar. Mustafa vücudunu koydu, göğsüyle aldı topu orada. Temiz aldı topu. Masum. Bulut. Orada itmesi var Bulut'un. Serbest vuruş. Evet, Burak var topun gerisinde. Tansiyon yüksek tabii ki normal olarak. Burak verdi Bektaş. Bektaş içeriye. Berk uzaklaştırdı. Burak. Burak dışarıda out. Masum. Yusuf. Yüksel girdi araya. Berk uzaklaştırdı. Mustafa. Masum. Kartal. Müdahale faul. Evet, son anlar, tekrardan söylüyoruz artık. Oyun çok durdu. Kartal kaleye. Süleyman iyi kurtardı. Korner kullanılacak. Bulut kullanacak korner vuruşunu. Kartal. Kartal döndü geriye İhsan. Ve maç bitiyor sayın seyirciler. Brezilya kazanıyor ama net bir skor değil. İkinci maçta her şey belli olacak. Tebrik ediyoruz her iki takımı da.